Şehit Yasin Börü'nün annesinden Fox TV'deki Selahattin Demirtaş'ı aklama programına sert tepki. Oğlumun katili. Fox TV Türkiye'yi derinden yaralayan 6-8 Ekim olaylarının yıldönümünde Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ı ekrana çıkarttı. Milyonların tepki gösterdiği programda skandal ifadelere yer verildi. Demirtaş'ın açıklamaları sonrasında konuşan Şehit Yasin Börü'nün annesi, yavrumun katili Selahattin Demirtaş'tır. Eşi utanmadan, masum diyor, ifadelerine yer verdi. 6-8 Ekim olaylarının yıldönümünde Fox TV'nin yayına çıkardığı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın sözleri, şehit ailelerini yaraladı. Hatice Börü, yavrumun katili Selahattin Demirtaş'tır. Eşi utanmadan, masum diyor, dedi. Son dakika haberleri, bundan tam 7 yıl önce eski HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın, Sokağa İnin çağrısı üzerine başlayan 6-8 Ekim olaylarının yıldönümünde Fox TV skandal bir yayına imza atarak olayların fitilini ateşleyen Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ı yayına aldı. Terör örgütü yandaşları tarafından katledilen 37 vatandaşın yakınları, Selahattin Demirtaş'ı temize çıkarma arenasına dönüşen programda Başak Demirtaş'ın mağdur edebiyatı yapılmasına tepki gösterdi. İşte acılı ailelerin çarpıcı son dakika açıklamaları. Kara toprağına sarılıyorum. Sabahta yer alan habere göre, evladına 7 yıldır hasret olduğunu söyleyen Şehit Yasin Börü'nün annesi Hatice Börü, o televizyon kanalından da ancak bu beklenirdi zaten. Ben 7 yıldır oğluma değil onun kara toprağına sarılıyorum. Toprağı bile beni teselli etmiyor. Her gece kabus görüyorum. Evladımın katledilmesine yol açan Selahattin Demirtaş ve insanları sokağa çağıranlar ne yazık ki hala sağlar ve acı dahi çekmiyorlar. Evladımın ve arkadaşlarının katili Selahattin Demirtaş'tır. Utanmıyor da. Eşi çıkıp utanmadan eşinin masum olduğunu, boş yere orada yattığını söylüyor. Evladım babalarına hasret diyor. Bunlar zoruma gidiyor. Savunduğunuz PKK, masum insanları katlediyor. Daha geçen gün elektrik tadilatına giden iki kişi tuzaklanan mayın sonrası hayatını kaybetti. Başak Demirtaş'ı kanalına çıkaranlar bunları görmüyor mu, dedi. Bizim günahımız ne? Kızının babasını hiç görmediğini anlatan şehit jandarma uzman çavuş Osman Kablan'ın eşi Mahmure Kablan ise, eşim 2016'da Diyarbakır Sur'da şehit oldu. İki oğlum vardı, kızım Zeynep Hira'ya 7 aylık hamileydim.
5 yaşındaki kızım Zeynep babasını hiç görmedi. Kelimeler boğazımda düğümleniyor. Dileriz onlar da gün yüzü görmesin. Bizim canımızı yaktılar, onların da canı yansın. Şehitliğe gidiyoruz. Kızım, babam burada olamaz, beni babama götür. Buradaysa da kalksın, ona sarılmak istiyorum diyor, dedi. Mermerden baba olur mu? Şehit Özel Harekat Polisi Yaşar Yavaş'ın eşi Halime Yavaş, çocuklarının baba hasretini mermere sarılarak gidermeye çalıştığını belirterek, Miraç, 14, Siraç, 12 ve Muhammed Yusuf, 6 adında 3 oğlum var. Eşim Şırnak Silopi'de şehit olduğunda oğlum Muhammed 7 aylıktı. Her şehitliğe gittiğimde yanıma battaniye alırdım, çocuğum orada emekledi, orada yemek yedi, orada yürüdü. Oğlum büyümeye başladı, anne herkesin babası yanında, benim babam burada, hiç mermerden baba olur mu dedi. Ben bunu aylarca düşündüm, cevap bulamadım. Mermerden baba oluyor. Şehit çocukları için baba, mezar taşları. Çocuklarımız babalarının kokularını, seslerini bilmeden büyüyor, dedi. Demirtaş'ın hayranları bunun üzerine çok sert tepki gösterdi. Yasin Börü'nün katili Demirtaş değil Erdoğan'dır, dediler. Olayda böyle olunca ortalık çok fena karıştı. Bunun üzerine Yasin Börü'nün annesi, "Adaletten bahsediyorlar." Yavaş şöyle konuştu, çıkıp da adaletten bahsetmeleri canımızı yakıyor. Yüreğimiz yanıyor. Herkes çocuğunu parka götürürken ben şehitliğe götürüyorum. Herkes babasına sarılırken benim çocuğum mermere sarılıyor. Bu mermer kimilerine buz gibi ama bizim yüreğimizi kor olarak yakıyor. Söylediklerini duyunca sinirlerim bozuldu. Mardin Nusaybin'de 1992'de hain terör örgütü PKK'nın tuzakladığı mayın sonrası elleri ve gözlerini kaybeden Gazi Adem Atak, televizyonda Başak Demirtaş'ın söylediklerini duyunca sinirlerim bozuldu. O hainler yüzünden ben çocuklarımın yüzlerini hiç göremedim, ellerinden tutup parka götüremedim. Bu hainlerin çıkıp adalet istiyoruz, evladım babasına hasret kalıyor demesi ağırıma gidiyor. İnşallah çıkamazlar. İnşallah tıkıldıkları delikten bir daha çıkamazlar. PKK'nın da HDP'nin de kökü kurusun. HDP, PKK demektir, beni bu hale getiren aynı zamanda HDP'dir ifadesini kullandı. Millet İttifakı'na açıktan ortaklık hazırlığında olduğu iddiasıyla gündeme gelen HDP kanadında, ılımlı mesajlara bir yenisi eklendi. Eski eş başkan Selahattin Demirtaş, bizzat talimatını verdiği 6-7 Ekim olaylarında katledilen Yasin Börü için 6 yıl sonra açıklama yaptı.
Kamuoyunda günah çıkarma olarak nitelendirilen o demeçte Demirtaş, Yasin Börü'nün acısını bilirim ifadelerini kullandı. Millet İttifakı'nın gizli ortağı HDP'den, İYİ Parti'ye yönelik verilen mesajlara bir yenisi daha eklendi. Meral Hanım'a misafir olurdum. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, siyasi liderlerin insani ilişkiler çerçevesinde bir araya gelmesi gerektiğini söylerken, mesela ben dışarıda olsaydım bir sabah Başak ile birlikte Meral Hanım'ın kapısını çalar ve kahvaltıya geldik, derdim, ifadesini kullanmıştı. Demirtaş yeni bir mesaj daha verdi. Ağıralioğlu'na cevap verdi. Selahattin Demirtaş Medyascope üzerinden, İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun, Selahattin Demirtaş sazıyla bir şehidin evinde, Aybüke'mizin evinde Mağusa Limanı'nı çalabilir mi? O zaman memleketin bütün kahvaltı sofraları ona açılabilir, sözlerine cevap verdi. Ortak nokta mesajı. Demirtaş şu ifadeleri kullandı, acılarda ortaklaşamayanlar ne sevinçlerde ortaklaşabilir ne de yarınlarda. Her şeye rağmen oturup konuşmak, birbirini tanımaya, anlamaya çalışmak erdemli bir duruştur. Sorunların diyalog ve müzakereyle çözümüne katkı sunmak, her siyasetçinin asli ve ahlaki görevidir. Yasin'in Eren'in acısını bilirim. Demirtaş şöyle devam etti. Ben Eren Bülbül'ün de Yasin Börü'nün de acısını bilirim. Askerin, polisin, sivilin, Kürt gençlerinin ve her canın kutsallığını ve ailelerinin tarifi imkansız acısını da bilirim. Bilmesem insanlığımdan eksilmiş olurum. Hepsi bu toprakların ortak acısı. Ne olmuştu? Türkiye'nin toplumsal birlik ve beraberliğine yönelik son yılların en önemli provokatif olaylarından biri olan 6-7 Ekim olayları zihinlerdeki yerini halen koruyor. HDP'nin çağrısı üzerine 6-7 Ekim 2014 TYPG, PKK mensuplarının eğitildiği Kobani, Ayn El Arap, bahane edilerek Türkiye genelinde 35 ilde PKK, PYD yandaşları ülke çapında şiddet olaylarının yaşanmasına sebep oldu.